Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray Beşiktaş maçını çekeceğiz.
İnönü Stadı'nda.
İnönü Stadında olacak maç. Ee, kadromuzu ayarlıyoruz şu anda. Cemal'i koysam ikinci yarı alırım onu. Tamam, hazır kadromuz. İnönü Stadında mı?
Başlıyoruz maça. Maçı evet İnönü Stadı'nda.
Evet, İnönü Stadında. Hava güzel.
Evet, iyi olan kazansın diyoruz.
Evet ve başlıyoruz. Güzel bir hava var statta.
Game Pro iki takıma da başarılar diler.
Beşiktaş maça başlıyor. Beklemek. Verdi Gökhan. Gökhan Hamit peşinde. Teles kaptı. Pande peşinde. Pande Hamit'e. Hamit geçemedi. Teles kullandı Hamit'e. Gökhan Töre aldı şimdi. Dembaba'nın önüne. Semih orada. Şimdi Mustafa. Semih Oğulcan'a gelmedi. Mustafa Pektemek'e bir pas yine. Bu sefer şey defansta. Beşiktaş iyi yüklendi. Şimdi Sneijder aldı. Sneijder Oğulcan'ın önüne. Oğulcan Burak'ın önüne mi? Geçmedi. Burak düşüncesi geçmedi. Şimdi Pandev. Burak pası etkili değil. Uzun paslar yapıyor Galatasaray. Orta saha mücadelesi. Pas geçmedi. Sabri taca çıkardı. Beşiktaş kullandı. Veli şimdi. İsmail orada. İsmail şimdi. Melo araya girdi. Şimdi Sneijder. Tekrar Melo. Tek paslar. Melo'dan Burak'a gelecek mi? Ama Thomas Sivok var orada. Burak. Burak kaydı alamadı. Şimdi Burak. Burak kendi vurdu. Kaleci Tolga. Ama Oğulcan ortasını yapamadı. Şimdi bir faul.
Aa, sarı kart bekliyoruz yani.
Hiç vermedi hakem. Olcay. Olcay'dan Melo'ya kaptırdı. Şimdi Sneijder güzel pas. Burak. Offside.
Her zamanki gibi offside düşüyorlar.
Türkiye diye tribünlerden sesler geliyor. Şimdi Burak'a doğru bir pas. Burak yine kontrolü kötü. Açılson.
Açılsın.
Gökhan Töre şimdi. Taç Galatasaray'ın. Hamit döndü kaleci Muslera. Muslera. Hande. Şimdi Burak.
Mustafa Pektemek Gökhan Töre'nin önüne indirdi. Gökhan vurdu, direkten döndü.
Oo!
İnanılmaz bir an. Replay yapalım mı?
Gerek yok abi.
Ama inanılmaz bir an. Gökhan son gücüyle abandı. Direkten döndü. Öyle orta direkte değil. doksanın direğinden döndü top. İnanılmaz. Şimdi Olcan. Pandev'e. Pandev vuramadı. Melo vurdu.
Ya.
Tolga. Melo çok iyi vurdu. Kaleci Tolga. O orada bir faul varmış arkadaşlar.
Ne faulü ya?
Sneijder kullanacak. Sneijder kullandı. doksandan Tolga yine kurtardı. Şimdi bir korner. Olcan. Sneijder'a verdi. Sneijder yine ortaladı. Burak bir kafa Tolga. İnanılmaz kurtarışlara imza attı bugün de Tolga. Burak da iyi kafa vurdu. Şimdi Pektemek ilerliyor. Telez orada. Gökhan. Pandev'e kaptırılan top. Şimdi Olcan. Burak'ın önüne. Burak.
Hep aynı gol ya. Hep aynı gol.
Burak vurdu gol.
Vallahi hep aynı gol ya. O kadar saçma ya.
Burak. Olcan'ın pası muhteşem. Burak gol atıyor. bir sıfır önde Galatasaray. yirmi yedinci dakikada. Şimdi Gökhan da ortalayabilir. Gökhan ortasını yaptı. Hutchinson'da kaldı şimdi. Vurursa tehlikeli. Demba Ba. Sabri araya girdi. Olcay da kaldı. Tehlikeli bir an. Çok tehlikeli. Olcay vurdu.
Ne bu ya?
Muslera. Şimdi Melo. Melo İsmail aldı. Bekleme gelmedi. Olcan orada. Hutchinson. Dembaba'nın önüne doğru. Muslera. Şimdi pas hatası Dembaba'ya. Şeyhçi son anda. Gökhan Töre şimdi. Taç Beşiktaş'ın. Şimdi Veli Olcan aldı. Tekrar Olcay'a bu sefer Pekteme'nin önüne. Pektemek. Şu Semih kaydı. Oh. Son anda. Korner Beşiktaş'ın. Kafayla uzaklaştırdı Olcan. Bir orta daha Beşiktaş'tan. Tehlikeli ortalar. Burak uzaklaştıracak. Uzaklaştıramadı. Şimdi Olcay'da kaldı top. Olcay geriye doğru Sneijder. Burak'ın önüne geldi mi gelmedi. Sivop'ta kaldı. Sabri Hamit'e doğru. Melo. Sneijder kaptırdı şimdi. Olcan. İsmail hakem faul verdi.
Olcan direkt kaleye vurdu. Sekti top olmadı. Şimdi Tolga iyi dikti. Dembaba. Semih vurdu kafayı. Hamit. Burak. Burak. Hakem faul dedi. Sneijder'ın etkili olduğu yerler. Şimdi Sneijder. Çok bastı mı? Ama çok da basmamış. Az basmış. Şimdi Sabri. Hamit. Hamit vurdu kaleye. Tolga. Tolga bugün iyi kurtarışlara imza attı. Olcan tekrar verdi. Yine Sneijder. Bir ortada. Asolu bir orta. Burak'a gelmedi. Ve sona eriyor birinci yarı. bir sıfır önde Galatasaray. Oyuncu değişikliği. Şimdi Olcan'ın yerine Buruma girecek. Yorulmuş. Hamit. Cemal'e girdi. Santra Galatasaray'ın. Şimdi Teles Pandev'e doğru. Pandev orada. Top kontrolü kötü. Çıksın. Serdar. Gökhan Töre'ye doğru. Gökhan şimdi Dembaba'nın önüne. Semih. Son anda Gökhan. Şimdi Veli. Veli uzaktan vurabilir. Olcay. İsmail şimdi. Bruma'nın baskısı. Melo kayma. Melo. Sabri şimdi orada. İsmail. Vuruşunu yaptı.
Mükemmel bir gol.
Gol girdi.
Gol.
Bir bir maç.
Savunmayı şaşırttı.
İzleyelim arkadaşlar.
İşte mükemmel bir gol. Bir kez daha.
Burak'ın golünden sonra
Harika bir gol. Savunmanın da müdahalesi var.
çok heyecanlı bir derbi maçı demiştik. Gerçekten de heyecanlı. Bakalım skor kaç kaç olacak? Teles. Yine aynısı.
Beşiktaş kendi sahasında kazanmak istiyor.
Galatasaray deplasmanda kazanmak istiyor. Hutchinson önünde. Şimdi Veli. Veli Muslera mı çıktı mı? Ne yaptı? Muslera çıktı. Hutchinson da kaldı. Veli vurdu girmedi. Sabri son anda. Veli.
Vur! Gol!
Veli vurdu, gol oldu.
İşte bu! iki bir oldu. iki bir.
bir sıfırdan iki bir yaptı Beşiktaş.
Orada bir karambol. Harika bir gol.
Şimdi Melo. Semih. Beşiktaş önde iki bir. Sabri Bruma'ya verdi. Bruma. Bruma yardırdı geçti. Bruma. Ama kaptırdı Bruma. Her şeyin bir sonu var. Burak'ın önüne. Burak vuruyor, gol oluyor. iki iki.
Hmm.
Burak uzakların. Burak işte uzakların füzesi. Burak Yılmaz. Çok heyecanlı. bir sıfırdan iki bir yaptı Beşiktaş. Galatasaray iki iki yaptı. Şimdi Beşiktaş yükleniyor. Taç Galatasaray'ın. Kemal değil. Şimdi Pandev. Pandev verdi. Teles. Dembaba'da kaldı. Demba Ba. Demba Ba. Sergio kaydı alamadı. Demba Ba. Melo. Demba Ba vurdu korner.
Of.
Melo son anda kaydı. Olcay kullanıyor şimdi korneri. Heyecanlı bir maç. Bruma. Uzaklaştı Bruma. Şimdi Burak. Burak. Tekrar Bruma. Sneijder'in önüne. Sneijder hızlı çıkabilir mi? İzleyeceğiz. Sneijder. Nereye? Bruma'nın önünde. İyi bir pas.
Of.
Bruma offside.
Yani. Saçma oldu.
Sneijder çok uzun gönderdi ama offside. Semih defansta Atem Muslera aldı. Ju. Şimdi Serdar Serdar babaya gelmedi düşünce. Tabii bir oyuncu değişikliği yapacağım. Şimdi Gökhan vurmuş gibi yaptı, vurmadı. Demba Ba'ya. Son anda Sabri. Semih uzaklaştırdı. Gökhan'da kaldı ama. Gökhan Töre şimdi. Anderson bir oyuncu değişikliği. Bir oyuncu değişikliği. Burada Pandemi yerine Emre oyuna dahil olacak. Emre genç oyuncu. Pas yapsın yeter. Muslera biraz yorulmuş. Değişiklik hakkımız bitti zaten arkadaşlar.
Beşiktaş'ın hala değişiklik hakkı var. Şimdi Gökhan Töre korneri kullanmak üzere gitti. Cemaili. Cemaili uzaklaştıracak mı Galatasaray? Emre. Şimdi Emre. Oyuna yeni giren Emre. Cemaili çıkamadı. Serdar. Gökhan Töre. Şimdi Veli Kavlak. Veli orta yapabilir. Ortasını attı.
Vur. Vur.
Olcay üstten dışarıya gitti.
Ya.
Kötü bir kafa vuruşu. Semih. Telez'den orta sahaya geçemedi Galatasaray. Beşiktaş yükleniyor şimdi. Emre. Oh. Telez sinirlendi ve taca attı. Şimdi Gökhan Töre'nin önüne Gökhan Serdar'a verdi. Serdar'ın ortası top Muslera'da kaldı. Bruma. Burak top istiyor. Bruma. Burak'ın önüne. Burak. Burak. Gel dışarıya. Burak bekletmeden vurma düşüncesi. Başarılı olmaz. Şutlar ona on arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok eşit bir mücadele. ona on şutlar.
Mükemmel bir pas.
Bu kadar olamaz yani. ona on şutlar ve skor da iki iki. Arkadaşlar yani bu maçı kazansa da kim kazanacak artık yani. Çok heyecanlı. Dakikada zaten seksene geliyor bu arada. Burak'a bir top Tolga. Dakika seksen. Şimdi Gökhan'a müthiş bir pas. Beşiktaş çok iyi geldi. Beşiktaş iyi geldi. Beşiktaş iyi geldi. Veli vurdu Muslera.
At ya.
Muslera ve Tolga bugün tarih yazdı diyebiliriz. Çok önemli kurtarışlara imza attılar. seksen birinci dakika. Şimdi Gökhan Töre kullanıyor. Uzaklaştırıldı top. Bu uzaklaştırılmadı tam olarak. Şimdi Bruma. Bruma Necip'i geçti Bruma. Bruma ortası Emre kale boş. Şimdi Franco'da kaldı. Emre'de kaldı. Emre! Kötü bir vuruş. Şimdi Gökhan Töre. Gökhan. Faul. Abi çok iyi kullanır oradan abi.
Geliyorum
<laughs> Ona yedik yani. Of, Dembaba'yı seçme. Hayır.
Şimdi Veli kullanacak. Veli
Aa, çok kötü vurdu ya.
kötü vurdu.
Çok kötü vurmuş. Bir de yetmiş gol yapmış.
Semih artık son ataklar diyebiliriz. Son dakika golü gelir mi? İzleyeceğiz. Jackson. Şimdi Gökhan'a. Beşiktaş son dakika golünü bulacak mı? Gökhan şimdi. Kimse yok orada. Dembaba. Dembaba. Semih. Top Sabri'ye çarptı. Maç iki iki. Şimdi uzatmalara gidiyoruz. Benim de değişiklik hakkım yok. Keşke kullanmasaydım hepsini. Oyuncular yorulacak bayağı. Oh. Cemali faul yaptı. Gökhan Töre kullanıyor. Gökhan yerden Olcay'a. Olcay Sabri.
Vur ya, vur ya.
Şimdi Dembaba vurdu Muslera. Dembaba yerden sert vurdu. Şimdi Olcay korneri kullanıyor. Şimdi Necip. Necip. Necip geçti. Necip. Vurdu Muslera. Vurma. Sabri Olcay'a kaptırdı. Şimdi Dembaba. Dembaba Veli'ye geçmedi. Şimdi Burak Olcay'a kaptırdı. Olcay attı. Snyder'den Sabri'ye. Şimdi Sabri. Asla yükleniyor. Ruma. Ruma offside. Geçmedi pas. Semih kademede.
Uzatmaların tamamlıyoruz.
Birinci dersi.
Birinci yarısı bitti.
Canım.
Şimdi Oğuzhan oyunda. Embama'nın yerine de Eneram oyunda. Semih, Teles, Semih, Sabri. Roma'ya geçmedi pas. Şeyju. Şimdi Veli. Melo aldı. Şimdi Emre. Emre. Emre Burak'a geçmedi. Sivok. Tekrar Emre aldı. Emre Burak'a güzel pas. Burak. Burak. Kaleci Tolga. Tolga bugün neleri kurtardı ya. Snyder korneri kullandı. Burak. Kafası direkten. Burak. Direkten döndü ya. Of, var mı böyle bir şey ya. Şimdi İsmail. Oğuzhan. Emre araya girdi. Şimdi Semih. Kullandı Burak'a. Snyder'da kalmadı. Serdar. Eneramo.
Tekrar Enaramo. Emre. Burak'a bir pas. Burak. Kaydı. Hakem faul verdi mi? Avantaj mı? Avantaja bıraktı. Bir orta. Gelmedi. Vurmadan kalmadı. Veli şimdi. Beşiktaş hızlı çıkabilir. Şimdi son uzun oynadı Oğuzhan. Şimdi ama offside. Maçın bitmesine iki dakika var. Şimdi Sabri kullandı. Tolga. Emre. Hutchinson. Şimdi Veli. Şimdi Burak. Dışarıya. Kötü vurdu Burak. İsmail. Necip. Enaramo. Şimdi Oğuzhan'a doğru.
Oha ya. Oha. Oha kötü ya.
Mayli ve maç sona eriyor. iki iki. Penaltılar.
Yok penaltılar yok, çık. Ne yapıyor lan?
Ve maç iki iki sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.